Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte Poyraz ve Haziran'ın birbirine tavırları. Haziran adadan ayrılmak istiyor ancak Poyraz buna izin vermiyor. Tabii ki Poyraz bunu yüze vurmuyor. İçten içe Haziran'ın gitmesini istemiyor. Tabii ki bu da aralarındaki gerginliğe neden oluyor. Bu akşam bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.